Selin. Kızım.
Baba,
İyi misin?
sen iyileştin mi?
İyileştin. Sen beni görmeye gelmedin.
Ben biraz korktum.
İnsan babasından korkar mı kızım?
Çekil kızımın yanından. Dokunma.
Anne, babam beni özlemiş.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun? Azize. Sen yaptın. Kartal! Beni kandırdın. Beni kandırdın. Kartal. İkiniz beni kandırdınız. Beni kandırdınız. Ulan beni kandırdınız. Beni kandırdınız.
Hmm. Leziz.
Selin'ciğim. Hadi abicim, Gül ablan seni bekliyor dışarıda.
Nereye?
Niye bekliyor?
Bebeklerine banyo yaptıracakmışsınız. Zamanı gelmiş.
Ay, kirlenmişler mi?
Hı, kirlenmişler.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok. Biz artık konuşalım.
Neyi konuşacağız Kuzey?
Benden ne sakladığınızı.
Of. Bir de sen başlama oğlum lütfen.
Evde kıyametler kopuyor. Biz odalara saklanıp yaşıyoruz, ben başlamayayım. Dayanamıyorum diyordun anne. Peki biz neden gitmiyoruz dedeme?
Oğlum biz dedene değil yurt dışına gideceğiz çünkü.
Gidelim tabii. Çok iyi, çok tatlı. Ama ben geleceği sormuyorum. Şu anı soruyorum. Hatta geçmişi soruyorum. Neden gitmiyoruz? Neden gitmedik? Açık oldu mu? Susmak mı istiyorsunuz? Tamam, susalım. Ben sustum o zaman.
Kuzey.
Oğlum.
Eğer soruma cevap vermeyecekseniz ikinizden de tek kelime duymak istemiyorum.
Ne yapıyorsun sen? Destursuz.
Destur. El aleme oğlum öldü dediğinde İçin soğudu mu? Hoşuna gitti mi?
Ne diyorsun lan?
Sen on sekiz yıl önce vazgeçtin benden.
Bana bak. Evin içinde serseri mayın gibi dolaşıp ona buna bulaşıyorsun. Seni rehabilitasyona göndereceğim. İyi olup öyle geleceksin.
Hapishane bitti. Şimdi sıra tımarhanede mi?
Herkes kapısını kilitliyor, odasına siniyor. Kendine hakim olacaksın.
Maldan mülkten çok ailene sahip çıksaydın bunları yaşamazdın. Benden hep kurtulmaya çalıştın. Çocukluğumdan beri annem sana engel olmaya çalıştı. Beni hapishaneye yollama diye. Onu yok ettin. Beni öldüremeyeceksin.
Su ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.